Arkadaşlar hepinize selamlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Alkış. Tamam yeter yeter. O kadar 3 kere alkışlayabilirsiniz. Bugün ne videosu çekiyorum? Vlog diyorum çünkü vlog arkadaşlar bu. Bugün arkadaşlar öğlen vlogu çekiyorum. Öğlen ne yapıyorum? Şimdi öğlen ne yapıyorum arkadaşlar ben? Öğlen arkadaşlar yani öğlenleri genellikle ne yapıyorum? Tabii ki de evde takılıyorum. Evde olacak. Benim Derin ne yapıyor? Derin kesin uyuyor. Dinleniyor. Çünkü bebişim son haftaları olduğu için uyuyor musun? Yok ya, dinleniyorum. Telefona bakıyorum. Sen ne yapıyorsun? Ben de rutin çıkıyorum. Ne rutini? Öğlen mi? Nereden tahmin ettin? <laughs> Ben biliyorum seni. Sen ne izliyorsun? Bak şöyle bir şey var. Ne? Bak. İzle bir. Biz de mi yapsak? Ne ki bu? Ya işte oradan konuşuyoruz, sonra şöyle vur, arkadaşına vuruyor falan filan yapsak mı? Gerek yok. <laughs> Tamam sen dinlen o zaman. Bir şey istiyor musun? Çay yaparsan sevinirim. Teşekkür. Tamam. Çay yapıyorum o zaman. Tamam. Elim güzeller güzel kahve bir çay yapayım arkadaşlar. Sonuçta çay istedi, çay yapacağız. Bu ne? Neyse. Çayı hemen yaptım arkadaşlar, götürüyorum. Ben zaten çayı koymuştum. Hanımefendi, merhaba. Merhabalar. Çayınız hazır efendim. Şöyle teşekkürler. Rica ederim. Ben ne yapacağım arkadaşlar şimdi? Ben de tabii ki de bir video izleyeceğim. He he. Evet, video izleyeceğim arkadaşlar. Ne yapacağım başka? Benim rutinim bu şekilde geçiyor arkadaşlar. Derine bak. Derini kontrol et. Video çek. Onun dışında video izle. Bu şekilde geçiyor. Yani başka bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Şimdi bir video izleyeceğim. Daha sonra video izlerken biraz <laughs> uyuyakalırım kesin. En son kesin beni kaldırdı yani neyse. <laughs> Şimdi bir video izleyelim. Mendil elini.
Arkadaş burada sabah attım sabah rutinini izlemediyseniz gidin çabuk izleyin. Şurada falan çıkmıştı. Ya şurada çıktı ya da şurada çıktı arkadaşlar. İkisinden biri. O videoyu dediğim gibi izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Onun dışında zaten abi ya biliyorsun. <laughs> Şimdi ne izlesem, kanalımdan bir şey mi izlesem, yok kanalımdan bir şey izlemeyeceğim. Ben ne izleyeceğim ben ya? Oğlum YouTube'da izlenecek hiçbir şey yok ki. A B C D E. Kolaj. Okulumun ilk günü vlog tatili.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Aa, bunu izleyeyim. <laughs> Ne oldu bir tanem? Şu ayakkabılarımı versene ya. Aa, uzanamıyorum. Hangisi? Şu mu? Evet, terliklerimi. Panduflarımı. <laughs> Şöyle. Teşekkürler. Yani sen kalkacak mısın? Yani biraz dolaşayım evin içinde. Tamam. Bu arada bu videoya kaç like gelsin? Bu videoya en az 50 like gelsin. Arkadaşlar bu arada çok zor yürüyorum. Hatta yürüyemiyorum bile. <laughs> Yürüyemiyor mu? Evet, çok zor. Aa, Allah Allah. Hayır Efe şeyden değil. O göbekten dolayı. He, ağırlık yapıyor ya. He, anladım. Ağırlıktan dolayı yürüyemiyorum. Evet. Arkadaşlar burada bir şey tahmin edeceğim. Ne tahmin edeceğim? Arkadaşlar bakın gel Ela'nın doğumunda biliyorsunuz ki Ela'nın doğumunda Derin ağlamıştı. Ama sen gelmemiştin. Ama bak bu Elif'in doğumunda da beni sokmayacak, almayacaklar ilk başta. Sonra alacaklar. Tamam ama ben ağlamayacağım yani.
Videoyu durdurun. Doğum vlogunu izleyin. Yarın yayınlanacak doğum vlogu. Doğum vlogu izleyin. Ondan sonra bu videoyu gelin. Yorumlara yazın. Efe abi yine bildi falan. Belki bilebilirsin. Var mısın iddia? Varım. Nesine? Arabasına. Arabasına. He. Tamam. Eğer ben kazanırsam sen bana araba alacağım. Sen kazanırsan ben sana alacağım. Tamam. Kabul. Hadi bakalım. Hadi. Görün bakın arkadaşlar, ben kazanacağım. Alırım ama anahtarı ama. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben de bu videoyu bitireyim. Video bayağı uzun oldu. Şimdi bu videonun montajı var. Montajı yapacağım. Daha sonra da videoyu yayınlayacağım. Bu da akşam yayında olur. İlk gösterim olarak zaten ilk gösterim olarak yayınlayacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye. Beni çek. Beni çek. Görüşürüz. Görüşürüz. Videonun sonunda şunu demeyi unutmuşum. Sağda solda iki tane video çıktı. Onları tıklamayı unutmayın. Hangisine gidelim? Soldaki. Sol. Evet. Ben soldakine gidiyorum. O zaman ben de sağdakine gidiyorum. Tamam. İkisinden birisi soldaki videoda buluşuruz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.